Sternumun bir manubriumu, bir korpusu, bir de processus xiphoideus dediğimiz kısmı var. Özellikle manubriumla bu korpusun birleştiği yerdeki tam eklem yerinin hizasına biz ne diyorduk? Angulus sterni. Sternumun açısı diyorduk ya da buraya Louis açısı adını veriyorduk, değil mi? Bu Louis açısına hangi arkadaşlar kosta, hangi kaburga tutunuyor? 7 tane kaburganın bakın burada incisura costalisleri var. Bunlardan ikincisi, ikinci olan kaburga tam buradaki angulus sterni'ye tutunuyor. Bu niye önemli? Mesela bir kardiyolog ne yapar arkadaşlar? Kalbi ve kalbin kapakçıklarını dinlerken farklı noktaları dinler. Palpasyonda şuraya dokunduğu an bunun yanındaki kostanın ikinci kosta olduğunu biliyor. Sonrasında diyor ki burası ikinci interkostal aralık. Siz kendiniz de palpe ederek de fark edebilirsiniz. Hemen şuradan bakın sternumun çıkıntısına dokundunuz. Yanına doğru takip ettiniz, ikinci kosta. Hemen altı ikinci interkostal aralık. Buradan diyor ki şuradan ben truncus pulmonalis'in, buradan aortanın kapağını dinleyebilirim. Üçüncü, dördüncü ve burası beşinci interkostal aralık. Burada beşinci interkostal aralıktan sağ taraftaki işte AV kapağı dinleyebilirim. Ki bu triküspit kapak. Mitral kapağı, biküspit kapağı dinleyeceksem de buradan 7-8 santim daha açılmam lazım. Kalbin apeksi noktasına gelmem lazım. Oradan dinlerim. Yani bu kardiyologlar buradaki işte steteskopu koyduğu yerlere rastgele koymuyorlar. Nereye koyuyor? Onu dinlemesi için en ideal noktaya koyuyor. Onu belirlerken de neyi kullanıyor? Şuradaki angulus sterni'yi, yani Louis açısının hizasındaki ikinci kostayı belirliyor. Oradan aşağı doğru yukarı doğru sayarak doğru yeri belirliyor diyebiliriz.